Stardew Valley 1.6 güncellemesi geldiğinden beri oyuna eklenen yığınla yeni özelliğin yanında oyunda da oynayarak keşfedilmeyi bekleyen bir ton gizli özellikler var. Bunlardan bazıları kılıç, bazıları jumpscare, bazıları ise Mr. Qi'nin bizzat olarak bize ağız burun girmesi mi dersiniz yoksa Lewis'in bir tane daha mı gizli şortu var dersiniz. Hep birlikte bunları bu videoda göreceğiz efendim. O zaman let's go. Oyunda Miyavmer diye bir kedi kılıcı olduğunu biliyor muydunuz? Bu tatlış mı tatlış kılıca sahip olmak için her şeyden önce yapmanız gereken antik bebeği mağaranın 100. katındaki denize bırakmak olacak. Antik bebeği suya attıktan sonra sudan çıkan gizemli bir canavar bize yeşil bir taş verecek. Bu yeşil taşı da büyücünün alt katındaki gizli odasındaki en sağ köşedeki kenara bırakmanız yeterli olacak. Ondan sonra gelsin sinematik, gelsin bir portal, gelsin bir kedi, gelsin bir kılıç. Büyücü de çok kızdı zaten. Hadi gidelim. Gün geçmiyor ki Başkan Lewis'in yine bir vukuatı çıkmasın. Yine katakulli gizli işlerle burnunu boka batırmasın. Eğer bir gün olur da aklınıza 99 taşla yapılan merdivenle Lewis'in odasındaki herhangi bir zemine sağ tık yapmak gelirse bilin ki karşınıza labirentimsi bir mahzen çıkacak. O labirentin sonunda da Başkan Lewis'in mor şortu olacak. Bu labirenti geçebilmenin şöyle bir yolu var. Normal şekilde bulmaya çalışırsanız her zaman bir çıkmaz yola ineceksiniz ama sol altta bulunan yola gittiğinizde oradan bir tık daha aşağı yürürseniz duvarın içinden bir yol olduğunu keşfedip oradan şorta ulaşabileceksiniz. Ancak şortu eline aldığınız zaman Lewis'in mor donunun cinlenmiş halinin size musallat olacağını ve sizi oradan çıkana kadar hatırı sayılır bir hasarla sizi hırpalayacağını ve ona saldırdığınız süre boyunca asla hasar veremeyeceğinizi ve oradan çıkana kadar da sizin ondan kurtulamayacağınızı sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim efendim. Sonra bu şortu gidip Lewis'e göstermek istiyorum diyorum. Hayırdır cinli minli büyülü müyülü işlere mi kalkıştın? Oyun bana diyor ki yanlış kişi. Sebastian sen biliyor musun? Dimitrius, Robin, Linus, Gil amca sen de mi bilmiyorsun? Sen hiç bilmezsin zaten. Büyücü amcam. Aha, Marnie yine şok oluyor gördüğünüz gibi. Çünkü Marnie'nin neyse bilmeyen varsa zaten kendisi öğrenir. Bilen varsa da zaten biliyordur. Neyse biz devam edelim. 6 güncellemesiyle gelen bir diğer özellik ise mankenler. Normal mankenleri çölden 12.000 altına satın alabiliyoruz. Ancak bunlara normal dememin sebebi bir de bu mankenlerin lanetli versiyonu yani cinli mankenlerin olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Altın tırpanı bulduğumuz mağaradaki kuru kafalardan düşen lanetli mankeni hurafelerden ziyade şöyle gerçek kanıtlı sizlere de göstereceğim hareketleri mevcut. Lanetli mankenler evinizde uyandığınız zaman bir sonraki güne küçük bir şans ihtimali de olsa da mankenlerin olduğu yerlerden farklı yerlerde olduğunu, hatta daha da düşük ihtimalle olsa da bazen gözlerini açıp size baktıklarını göreceksiniz. Onun dışında eğer bir lanetli mankeni haddinden fazla mıncırırsanız eğer işte tam olarak şu yaşanacak.
Yani siz siz olun, evinize musallat olmuş cinli manken alırken bir kez daha düşünün derim. İşte şimdi anlatacağım özellik gerçekten oyunda gördüğüm beni en çok geren ve en çok şok eden gizli özellik diyebilirim aslında. Normal şartlarda oyunu %100 bitirdikten sonra tren hattının üstündeki bu kayalık alan ortadan kalkıyor ve yukarı doğru yürüyüp %100 bitirmenin sinematiğini izliyoruz ve aslında oyunu burada tam anlamıyla tamamlamış oluyoruz. Bunun haricinde buraya erişmenin bir de glitchli bir yolu var. O da şu ki hemen hamamın oradaki yola tırpanla yüzlerce vuruş darbesiyle tık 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 ekranda görünmez yere indikten sonra sağ tarafı yürüyüp ardından da yukarı doğru yürüyerek ve en sonunda da sola doğru yürüdükten sonra buraya ulaşmış oluyoruz. Buradan sonrasını ben anlatmayacağım. Siz kendiniz izleyin ve görün. Benim tüylerim diken diken oldu. Yani siz siz olun, biz biz olalım. Bu oyunda hileden uzak duralım ki Mr. Qi tenhada bizi kıstırıp götümüzü yemesin. Şaka bir yana sanırım 1.6 güncellemesinden önce de bu glitch vardı. Ben hiçbir zaman yapmadım ama yapanlar sanırım burayı boş bir şekilde buluyordu. Bizim Eric Baron abimiz, yani namı diğer Concerned Ape'de yeni güncellemede böyle bir easter egg'le glitch yapanları karşılamak istemiş anladığım kadarıyla. Çok tatlı bir özellik, beğendim. 1.6 güncellemesiyle gelen yığınla yeni özelliğin yanında birden fazla ve daha keşfedilmeyi bekleyen onlarca gizli özelliklerden ziyade benim en çok ilgimi çeken ve şu an bulduğum 4 tane yeni özelliği sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere çünkü daha yeni başlıyoruz. Keşfedilmeyi bekleyen yığınla şey var. Beklemede kalın, beğenin, abone olun, like atın. Hoşça kalın. Bay bay.